いける。今日中に俺はこの大木を倒す。決める。この一球で必ず決めるぞ。全日本ユースのエースストライカーは、全日本ユースのエースストライカーは、この俺だ。
俺のサッカーは負けないサッカーだ。必ずナンバーワンストライカーになってみせる。
Yani diyor ki helvanı hazırla geliyorum. Helvanı hazırla geliyorum diyor. Baba geliyor ya. Geliyor ya. Hyuga. Hyuga geliyor yani. Esas gerçek Hyuga. Defansı olmayan, dribble'ı, pası olmayan, hayvan şutlu Hyuga geliyor. Geliyor. <laughs> Hyuga geliyor. Hyuga geliyor. Neredesin? Tersim döndü. Burada mısın? Neredesin? Evet beyler. Kenmen geldi ama şu an gözüm Ken'i görmüyor. Hyuga geliyor. Hyuga Time Event, bu daha önce Savada ve Müller'de oynadığımız işte en hızlı şutu at, işte en hızlı şekilde 3 tane voley at, en hızlı şekilde 3 tane özel voley at, rövaşata at, bilmem ne at. Bunları yapacağız, biliyorsunuz az çok. Bilmeyenler için de bu şekilde gidiyor. Ne kadar hızlı yaparsan, işte o zamanlar rekor neydi? 10 saniye, 12 saniye falan.
Rekora göre bir sıralama oluyor. Sıralamaya göre buff veriyordu. Örnek bende var mı bilmiyorum da. Var galiba. Müller mesela işte getirilen çok iyi sıralama yaparsan %25 buff'lı, pardon pasifli, işte o da takımda Chester Master bilmem ne olacak. Bunun da pasifi büyük ihtimal block killer, yani en yükseği %25 galiba. Bunu tabi 10, 15, 20, 25 de yapabilirler. Ona göre gelecek. Bana göre çok önemli mi? Değil. Yani buna karşı kimse blok atacağını ben düşünmüyorum. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Muhtemelen şu pasif değişecek. %25 olan. %25, %20, 15, 10 gibi olabilir. 4 çeşit. Ama şu adamı aldım mı tamam yani. Yani muazzam. Muazzam. Hani bilmiyorum. Kötü gibi görünüp çok iyi bir kart. Ayrıyetten videoya giriş yaptık. Videoda şimdi ben size onun fotoğraflarını da göstereceğim. Şimdi burada şutu çektiğinde ağaçta statik yapıyor. Yıldırım çakıyor. Tam o anın bu arkadan bakışı, onun önden bakışı. Yani forma siyah gibi gözükse de üstü beyaz, altı siyah. Yıldırım çaktığı için siyahlaşmış, yani siyah kara gözüküyor. Diğer fotoğrafta onun öncesi, yani poz aynı. Bu poz, yani olay bu pozda. Bu geliyor. Adı Raiju değil, Stormy Resurrection. Yani diyor ki helvanı hazırla, <laughs> geliyorum. Türkçesi bu. Baba müthiş. Yani müthiş müthiş. Benim Güney Amerika takımında bile ben bunu birilerini kesip oynatırım yani. Müthiş yani. Ben bayıldım. Nasıl yapacağımıza gelirsek, daha önce geçen sene Misugi gelmişti. İşte C40 tackle yapıyorduk. C40 mı yapıyorduk? C'yi level atlatıp A mı yapıyorduk? Her neyse. Adamı yükselte yükselte en son UR yapıyorduk. Mavi şey vardı. Misugi. O tarz olacak ama Time Event'ta gelmesi farklı. Bilmiyorum. İkisinin karışım bir şey de olabilir. O zaman hemen Vakaş'ımıza bir bakalım. Ama hala kendimde değilim yani. Hyuga beni benden aldı. Neredesin Vakaş? Bu adama da hastayım. Yani bu bilmiyorum yani, mavi hesap aldıracaklar bana. Yani zaten şu, yani daha önceden şu varsa eğer şu kasılmış. Herkes de kasık yani şu. 455 çok iyi. Yani bunu <laughs> direkt ekleyecek adam yani. Punch verir, ekler. He, ben catch kafasındayım. Ona da geleceğim size. Ben catch kafasındayım.
Kral geldi. Yani böyle bir fizik bilmiyorum yani. 40K totalde en iyi kaleci gözüküyor. Yani total power çok önemli değil de total olarak en iyi kaleci şu anda. Diğer yeşili de öyleydi. Çok yüksekti. Hani kötü de ama iyiydi. Yani kart çok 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 iyi. Bana göre iyi yani. Muazzam. Yani Vakap mı bu mu? Tabi arasında git gel olabilir ama muazzam. Yani iki punch, tamam punch'ın mantığı zaten az enerji harcıyorsun ama punch atıyorsun. Punch atmak ne demek? Top taca çıkabilir demek. Taca diyorum. Kornere çıkabilir. Karşı adama düşebilir demek. Ama çok atıyorsun. 5 kere, 6 kere, 7 kere atıyorsun. Ama catch'te 3 kere atıyorsun. 4 kere belki FP ile uzatmada uzatmada bir yerde atıyorsun yani. 4 kere atabiliyorsun. Ama catch yani tutuyor, alıyor, adamına veriyor. Ama 240'a 500 momentum müthiş. Yani sıfırdan bile kasılabilir. Şu anda 500 momentum gören nadir oyuncular var. Onlar da işte kırmızı Misaki gibi böyle işte hidden'lı midden'lı full body'li. Anca onlar geçebiliyor. Ama statlar 25K yüzde bugün Fırat Macit'le attı bugün bir arkadaşın %51 veriyor sanırım. İşte Roberto herhalde buff'larla. %51 ile 25K 25 900 falan punch'ı var. Ama tabii punch'a vermiş o limit break'i. 25 900'e 22 gibi bir şeydi. Valla kart müthiş. Ben açıkçası bayıldım. Muazzam. Yani daha üstüne bir şey demiyorum. Yayını da <laughs> sonlandırıyorum. Bakayım başka diyeceğim bir şey var mı? Yani iki tane çok güzel kart geldi. Biz yeşiller olarak buradan izliyoruz ama buraya koydum anısı şekli olsun diye. Kojiro'nun. Biz yeşiller bekliyoruz bakalım. Bir dahaki ay kırmızı Müller diyor herkes. Patlayabilirler. Çünkü kırmızı Avrupa mavi Japon'dan çok çok daha iyi. Bütün oyuncular. Hani Total Power'da mavi Japon şu an 911K'lara çıktı ama takım olarak kırmızı Avrupa'nın her bir nokta oyuncusu şu anda maviden iyi, mavi Japon'dan iyi. Burada bahsedeceğimiz, tekrar başa döndük. Login bonus. Şey gene geliyor. Bu 25. gün SSR veren günlük işte saçma sapan veren şeyler. Burada SR bol SSR vermiyor galiba. Altında da bir şey var. Bir şey yazıyor ama okuyamıyorum. Enchant skill mi ne bir şey yazıyor.
7 gün ne diyor? Login 7 günde 7 tane Dream Ball veriyormuş. Allah razı olsun. Yani arada da herhalde 3 tane 5 tane SR verecek. Şu kızlardan mızlardan verecek. Gene çıktı önümüze Kojiro. Ha doğru, şuraya gelmedik. Aynen bu geçen senedeki Misugi mantığı. Yani UR yapıyorsun, UR yapıyorsun, bir daha UR yapıyorsun. Bu şey olabilir. Yani şimdi UR'de de C40 şut olacak. Değişik bir muhabbet olabilir yani bunda. Hani UR daha önceki Misugi'de yanlış hatırlamıyorsam UR olunca skill'i S oluyordu. Veya A mı oluyordu? S oluyordu galiba. Bunda direkt C. UR'de de C oluyor. Şu şekli yani o bahsettiğimiz ilk Raiju'yu vurduğu andaki görüntünün olduğu, yani esas olan S olan. Yani ne diyor? He can evolve maksimum 3 tane. 3 kere evolve yapabiliyormuşum bunu. 1, 2, 3. Tabi böyle gelecek. En alttaki gelecek. Yeşil arka planlı Rising Sun şey 1, 2, 1, 2, 3. Tabi üçüncü de bu oluyor. Background geliyormuş. Tabi arka tarafı falan bahsediyor. Special bütün yani tamamen geliştirdim mi açılır diyor şey Stormy Resurrection Special skill'i. Incredible High Power. Oo, bunu bugün konuşuyorduk. Ben hiç dikkat etmedim. Momentum kaybetmiyor şut. Ve çok sayıda şey diyor. Fantastik ödüller işte. Black Ball gibi, Removal Card gibi diyor. Onlar da biliyor Removal Card'ın ne değerli olduğunu. Valla bugün tersten oldu yayın yani. Bunları normalde başta vermem lazım. Bu geliyor B60. Bu da gelmişti 6-7 ay önce. Durum böyle arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Çıkaranlar <laughs> Vakaş'ı bir ara PvP atalım. Gene canlı yayın yapacağım. Vakab'ı da bekliyor olacağız. Hepinize çok teşekkürler. Görüşmek üzere.
今日も勝利をもぎ取ってやる。